Otelimizin lobisi bu şekilde. İstanbul Aksaray'da bir otel. Böyle orta halli bir otel. Temiz. Otelimizin bulunduğu sokaktan hemen çıkınca Aksaray tramvayı var. Tramvaydan şimdi binip Eminönü'ne doğru gideceğiz. Evet. Yeni bir güne uyandık. Tramvay girişi buradan. Şimdi ben QR koduyla okutup geçeceğim. Ben kartımı almayı unutmuşum, İstanbul kartını. QR koduyla okutup geçiyorum. Karşıya geçelim, öbür taraftan bineceğiz. QR koduyla geçince 12.67 kesti, 12 TL. Geçen dün kredi kartıyla geçtim, 25 TL kesti. Kredi kartıyla ulaşım İstanbul'da biraz pahalı. Eminönü'ne geldik. Şimdi bakalım bir vapura bineceğiz ama hangisine? Üsküdar'a mı, Beşiktaş'a mı karar vereceğiz. Bir boğaz turu yapmayı düşünüyoruz. Tramvaydan indim. Burası Eminönü, İskele. Buradan Kadıköy'e, Üsküdar'a vapurlarla geçilebiliyor. Hava çok güzel. Esinti var. Boğaz esintisi muhteşem. Boğaz hattı. Sarıyor Anadolu Kavağı. Ha, biz buna bineceğiz işte. Ortaköy. Eminönü 3 iskelesinden Boğaz'da bir açılacağız inşallah. Muhteşem bir hava var ya. Büyüleyici. Günaydın arkadaşlar. İstanbul'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Şu an sizlere ben Eminönü iskelesinden sesleniyorum. Arkadaşlar, İstanbul'da muhteşem bir hava var. Bugün bir boğaz turu yapmayı planlıyoruz. Bakalım. İstanbul'da olmazsa olmazlardan birisi boğaz turu. Gerçekten bence dünyanın en güzel gerdanlığı bizim İstanbul Boğazı. Söylediğim gibi Eminönü 3 iskelesinden Boğaz hattı yazıyor. Bosporus Line. Boğaz hattından biz Boğaz turumuza başlayacağız. Biz ekonomik Boğaz turu yapacağız. Turistlerin bindiği vapurlara binmeyeceğiz.
İETT'nin vapurlarıyla Boğaz turu planlıyoruz. Arkadaşlar, İstanbul'da 2 gün vakit geçireceğim. Ondan sonra inşallah bir yurt dışı planlıyorum. Bakalım. İnşallah güzel bir 2 gün geçiririz. Hava muhteşem esiyor. Boğaz'dan gelen o müthiş esinti var. İstanbul'u İstanbul yapan zaten bu boğaz esintisi. Bayılıyorum bu İstanbul'un havasına. Şimdi arkadaşlar İskeleye doğru ilerleyelim. Normal boğaz turları 150 TL ama ikinci köprüye kadar götürüp döndürüyor. Biz ta üçüncü köprüye kadar gitmeyi planlıyoruz. Bakalım. Yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne kadar, en uç noktaya kadar gitmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar, biz Anadolu Kavağı vapuruna bineceğiz. Bakalım Anadolu Kavağı vapuru kaçta geliyor? Anadolu Kavağı vapuru 12.15. Evet, Anadolu Kavağı'na gideceğiz. Beşiktaş, Ortaköy, Arnavutköy, Bebek, Emirgan, İstinye, Büyükdere, Sarıyer. Saydığım arkadaşlar bütün duraklara uğruyor. En son Anadolu Kavağı'nda ineceğiz. Biz bu şeyi bir kez daha yapmıştık, bu turu. Hatem abimle. Yıllar önce, kaç yıl oldu bilmiyorum. Aynı turu ya, Yoros Kalesi vardı. Orada bir kale de vardı. O kaleye kadar gitmiştik. Şimdi biraz vaktimiz var. Şöyle bir saat filan. Evet, söylediğim gibi eğer turistik boğaz turu yapacaksanız 150 TL. Ama bu bizim gideceğimiz yere kadar gitmiyor. İkinci köprüden muhtemelen dönüyor. Biz ta en son köprünün olduğu yere kadar, yani boğazın bittiği yere kadar gideceğiz. Orası da Anadolu Kavağı geçiyor. Bir de kale vardı orada. Ne kalesiydi unuttum. Yoros Kalesi miydi? Bir kale vardı. Bir kez gitmiştik oraya yine. Şimdi balık fiyatlarına bakacağız. Görüşürüz. Vapurumuza 20 dakika var. O yüzden böyle vakit geçiriyoruz. Eminönü'nde yeraltı çarşısına indik. Bana hitap eden bir şey yok. Ama yine de böyle bir bakıyoruz.
Bir dakika. Dün burada yan koydum cüzdanı. Ya tramvaya bineceğim canoğlu. Ulan olur. Çıkarana kadar var ya. Neredeyse aşağı ineceğim. Tramvay da tam cevizi batırıyor orada.
Ben outdoorcuyum arkadaşlar. O yüzden outdoor ürünleri seviyorum. Yıllardır kot pantolon falan giymiyorum. Böyle pamuklu şeyler giymiyorum. Çünkü dağlarda yürürken Hiç böyle ağırlaşmaması lazım benim giydiğim şeyin. Galata Köprüsü'nün altında balık ekmek fiyatları 150 TL olmuş. Evet, güncel fiyat. Tabi karşı tarafta Sirkeci tarafına geçince 100 TL'de var. Benim yediğim temiz bir yer var. Orada bir balık ekmek yiyeceğim. Orayı çekerim. Orada 100 TL ama burası bu taraf daha turistik olduğu için 150 TL.
Tamam, karşıya şimdi geçebilir miyim?
Bir de köprünün diğer tarafından bir video alayım. Bakalım buradaki balık ekmek fiyatları nasıl? Böyle Galata Kulesi manzaralı.
Bir tane de bir şey olmaz lan.
Burada da 150 TL. Yani bu bölgede balık ekmek 150 TL. Şimdi Galata Köprüsü'nün üzerine çıkıyorum. Buradan bir video alayım. Burası balık tutanların mekanı. Olta balıkçılığının mekanı. İnsanlar burada oltayla balık tutuyor. Böyle karşıda Galata Kulesi, diğer karşı tarafta Üsküdar tarafına Kız Kulesi, köprü, Çamlıca Kulesi. Efsane bir bölge. Karşıda Topkapı Sarayı. Şimdi vapurun vakti yaklaştı. Vapurun olduğu iskeleye geçiyorum. Eminönü 3 iskelesi, Boğaz Turu iskelesine geçiyorum. Köprünün hemen dibindeki Üsküdar hattı, birinci iskele Üsküdar hattı. Ben üçüncü iskeleye doğru ilerliyorum.
Evet, iskeleye giriş yaptım. Bu sefer birinci binişimde 12 almıştı. Şimdi 4 lira aldı. Sürekli böyle yakın mesafelerde mesela yakın zaman içerisinde bindiğin zaman indirime giriyor. Şimdi 12 çeyrekte vapurumuz kalkacak. Vapurumuz geldi. Şimdi inenleri bekliyoruz. İnenler bitince bizi alacaklar. Şimdi kapılar açılıyor.
Sayın yolcularımız, iskelemizde bulunan yolcu motoru Beşiktaş, Ortaköy, Arnavutköy, Bebek, Emirgan, İstinye, Büyükdere, Sarıyer, Anadolu Kavağı seferini yapacaktır.
Evet, söylediği gibi en son durağımız Anadolu Kavağı. Vapura bindik. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Evet, vapurun üst katına çıktık. Böyle Galata Köprüsü ve Galata Kulesi. Eminönü İskelesi. Arkadaşlar, Boğaz turumuz başladı. Muhteşem Boğaz turu. Bayılıyorum yani, ben her İstanbul'a yılda 2-3 kez geliyorum. Geldiğim zaman mutlaka yaptığım aktivitelerden birisi Boğaz turu.